Kütahyalı master atletlerimiz başarıdan başarıya koşuyor. Kütahyalı master atletlerimiz İl Müdürümüz Sadık ÖLÇEN'i makamında ziyaret etti. Master erkekler kategorisinde çeşitli illerde düzenlenen yarışlara ilimiz adına katılan sporcularımız Kütahya ismini gururla duyurmaya devam ediyor. Bursa'da düzenlenen Eker Bir Run koşusu 15 kilometre yarışında 35-39 yaş master erkekler kategorisinde sporcumuz Muammer Altınok yarışmayı birinci olarak tamamladı. Aynı yarışmada 40-44 yaş kategorisinde Ahmet Erbaş 14. olurken Kahraman İnan da 5 kilometrede 30. oldu. 7 Eylül 2014 tarihinde düzenlenen İzmir 9 Eylül yarışlarında sporcumuz Muammer Altınok yine üstün bir performans ortaya koyarak Master erkekler 35-39 yaş kategorisinde düzenlenen yarışlarda ikinci oldu. Master atletlerimiz 12 Ekim 2014 tarihinde Kocaeli Darıca'da yapılacak olan 2. Darıca Maratonu ve 16 Kasım 2014 tarihinde İstanbul'da yapılacak olan Avrasya Maratonu için çalışmalarına hızla devam ediyorlar. Master atletlerimiz İl Müdürümüz Sadık Ölçen'in ziyaretlerinde kendileri için destek temennisinde bulunurlarken yeni yapılan atletizm tesislerinin açılması ve çalışmalarını orada sürdürmeyi sabırsızlıkla beklediklerini dile getirdiler.